Merhaba dostlarım. Bugün size yaptığınız yemeklerin videolu eğitimlerini çekerek nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Biliyorsunuz Türk'üz, birçoğumuzun eli lezzetli, mutfağı da çoğumuz seviyoruz. İsterseniz bu yemekleri boşuna yapmayın. Yaptıkça para kazanın. Şimdi nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Videomuza geçelim. Merhabalar dostlarım tekrardan. Şimdi yemek videolarından nasıl para kazanacağınızı anlatacağım. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Yurt dışında diğer pazar yerlerine, birçok pazar yerine Turkish kelimesini yazdığınız zaman Türklerle alakalı birçok şeyin deli gibi satıldığını görürsünüz. Hatta Etsy'de baklavaya kadar satıyorlar. Türk yemeklerini direkt yemek olarak satıyorlar. Şimdi bu kadar böyle bir pazar varken biz de yemek tariflerimizi satmasak olmaz. O yüzden kendi yaptığımız yemekleri videoya çekip bunlara İngilizce dublaj yaparak Etsy'de veya başka platformlarda satmayı göstereceğim şimdi size. Satış aşamasına dediğim gibi bir sonraki videolarda geleceğim daha çok. Şimdi ilk önce hedefimiz ürünlerimizi oluşturmak. Şimdi ben bir tane stok video indirdim. Masa üstünde yemek videosu değil, YouTube'dan telif yememek için yemek videosuna yakın bir video indirdim. Önemli olan zaten elimizde bir video olması. Videoyu CapCut programına atıyoruz. Şimdi bu çalan bir video, böyle standart bir video. Bunun bir yemek tarifi videosu olduğunu düşünün. İşte havucu keserken, patatesi doğrarken, bunları tabağa koyarken vesaire vesaire sahne sahne bu video geçiyor olacak burada. Bu timeline dediğimiz çizgi. Bütün işlemi burada yapıyoruz. Şimdi bizim buna ses atmamız lazım. İlk önce kendi seslerimizi oluşturmamız gerekiyor. Yani dublaj yapılacak metinleri oluşturmamız gerekiyor. Buna şey yaparak da bakarak da şöyle yapacağız. Şimdi mesela burada patatesleri kestiğini varsayıyorum. Patatesleri ince ince dilimliyoruz. Bunu İngilizce dublajlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Hemen anlatayım. Clipchamp diye bir site var. Buraya giriş yapmanız gerekiyor. Çok basit bir şekilde üye olup kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Burada kaydet ve oluştur seçeneği var solda. Oradan da metin okumaya giriyorsunuz. Sonra buradan dili seçiyorsunuz. ABD İngilizcesi. Sonra oradan söylenecek, yani sözleri kimin söylediğini seçiyorsunuz. Erkek olabilir, bayan olabilir. Seslerine göre deneye deneye bulursunuz. Anlatım tarzı nasıl olsun diyorsunuz mesela. Gerçekten mükemmel yapıyor bu arada. Karşınızda canlı bir insan varmış gibi yapıyor. İnanılmaz bir yapay zeka. Heyecanlı mı olsun, sohbet mi olsun, müşteri hizmetleri mi olsun, kızgın mı konuşsun. Bu tonlamaları dahi seçebiliyorsunuz. İlk önce yapacağınız şey, şöyle bir çeviriyi açalım. Mesela patatesleri İnce ince doğruyoruz. Bunu aldık. Düzgün bir çeviriyle kontrol ettikten sonra yapıştırdık. Buradan isterseniz dinleyebiliyorsunuz.
Finely chop the potatoes.
Konuşmanın hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bence biraz yavaşta olmasında fayda var. Ses perdesi ortada kalsın.
Finely chop the potatoes.
Sonra medyayı kaydet diyoruz. Bu buraya medyayı kaydetti.
Finely
Sonra bunu buraya alıyoruz timeline'a. Dışarı aktar diyoruz bu sesi. Sonra 720p ya da 180p fark etmez çok. Bunu kaydediyoruz. Bu sesimiz kaydoldu. Sonra ikinci kısımda mesela ne diyoruz? Havuçları doğruyoruz. Aynı işlemi havuçları doğruyoruz içinde yapıyoruz. Kaydet ve oluştur. Metin okuma. Bu sefer Türkçe yapacağım. Medyayı kaydet diyorum. Şu anda sesimiz gene hazır. Bunu tekrardan dışarı aktar diyorum. MP3 olarak aktarma olmadığı için bunları tekrardan MP3'e çevirmemiz gerekiyor. Bu şekilde söylemek istediğiniz her şeyi ben ses olarak çevirdiğinizi varsayıyorum. Bunları cümle cümle çevirdiğinizi varsayıyorum. Burada da bir tane yemek videomuz var. Şimdi indirdiğiniz şeyler MP4 formatında olduğu için buraya video olarak gelecek. Ya en basit yöntemiyle anlatacağım size. Video olarak da aslında bir tanesini kapayıp diğerinden devam ettirebiliriz ama garanti olmasını isterseniz şu videolarımızı alıyoruz. Google'a MP4 to MP3 yazdığınız zaman karşınıza birçok site çıkar. Mesela benim kullandığım genelde bu site. Buradan masa üstünden sesimizi seçiyoruz. Bunu MP3'e çevir diyoruz. Çevirdikten sonra burada indirme çıkacak, indireceğiz.
Havuçları doğruyoruz.
Download dedik. Ondan sonra Add more files diyoruz. İkincisini de indirdik. Onu da çevirdik. Ona da download diyoruz.
Finely chop the potatoes. Finely chop.
Bu şekilde yaptıktan sonra indirdiğimiz dosyaları CapCut'ın içerisine atacağız. Şuradan içe aktar diyoruz. Masa üstündeki iki tane ses dosyamızı seçiyoruz. Bunları buradan dinleyerek ne dediklerini, hangisinin hangisi olduğunu seçebilirsiniz. Şimdi bunları bu şekilde attık. Eğer patatesi kestiğiniz sahnede olmasını istiyorsanız sesi sürükleyip buraya bırakıyorsunuz. Tam o sahnede oradaki seslendirmen patatesleri kesin diyor. Soğan kesme sahnesine geldiğinde de aynı şekilde soğan kesmeyi buraya yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde videoyu takip eden seslerle videonuzu oluşturuyorsunuz.
Çok güzel bir eğitim videosu oluşturdunuz. Şimdi bunu nerede satacağız? Sonrasında dışa aktar diyorsunuz bunu. CapCut'ta birçok özellik var. Bunları da isterseniz efektlerdir, geçişlerdir, bunları da yapabilirsiniz ama sizin için önemli olan bu. Buradan isterseniz videonun kendine ait bir sesi varsa videonun kendine ait sesini buradan kısıp kapayabilirsiniz. Dışarı aktar dediğiniz zaman videonun sesi gözükmez, çıkmaz. Dışarı aktar dediniz. MP4 olarak aktardınız. Dışarı aktardıktan sonra bu artık sizin dijital bir ürününüz oluyor. Ondan sonra bunu nerede satacağız? Tabii ki biz de bunu her zaman olduğu gibi Etsy platformunda satacağız. Dün de göstermiştim size mesela. Şöyle yapalım. Mesela Türk tarifleri diye geçiyor. Evet, bakın burada tarifleri satanlar var. Bunlar direkt tarif olarak satıyorlar. Bu şekilde de satılıyor. Küçük rakamlara satılıyor. Ama emin olun videolu olarak satarsanız, videolu eğitim olarak satarsanız çok çok fazla satabilirsiniz. Satacağınız rakamlar ne kadar? 5 dolarla 10 dolar arası bunları çok satabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde satabilirsiniz. Günde 10-15 tane sattığınız zaman zaten bir asgari ücretin üstünde para kazanıyorsunuz. Sadece kendinize böyle yemek tarifleri yapacağınız bir sayfa açabilirsiniz. Aynı zamanda bunları Gumroad'da da satabilirsiniz. Upsflip'te de satabilirsiniz. Birçok platform var. Platformlarla ilgili dediğim gibi bilgileri ilerleyen aşamalarda vereceğim. Etsy ile ilgili çok fazla bilgi vermiyorum. Çünkü Etsy ile alakalı çok çekilmiş videolar var. Çoğu da güzel videolar. Daha sonra Etsy'deki küçük hileler, trafik çekme yöntemleri, bunlarla ilgili bir video yapacağım. Bunları aynı zamanda diğer bütün platformlar için de uygulayabiliyorsunuz. Sosyal medyadan nasıl trafik çekersiniz, Facebook'tan nasıl trafik çekersiniz, Twitter'dan nasıl trafik çekersiniz. Bunların hepsini anlattığım bir video çekeceğim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Lütfen birilerinin hayatına dokunmak istiyorum. Siz de birilerinin hayatına dokunmak istiyorsanız videolarımı sevdiğiniz insanlarla paylaşın. Belki bu ya da bundan sonra anlatacağım herhangi bir şey onlar için hayatını değiştirecek bir adım olabilir. Sizden tek ricam bu. Görüşmek üzere. İyi günler.